Merhaba sevgili öğrenciler. Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan hepinize sağlıklı günler dileyerek iki bin yirmi bir L G S'ye yönelik yeni çıkan ürünleri sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomuzda İsem Yayınları yeni çıkan, yenilenen farklı İsem branş soru bankalarını incelemiş olacağız. Sevgili arkadaşlar, bu ürünlerin tamamı video çözümlü olup M E B uyumlu, akıllı tahtaya uygun yeni nesil sorular içeriyor ve içeriğindeki her soru, her test, e, süper, hiper ve F S O üç karaktere göre soruların niteliği ve zorluk seviyeleri farklı. Yani aşamalı bir, e, içerik soru hazırlanılmış. Şimdi ürünlerimizi biraz daha yakından inceleyelim. Mesela matematikle başladık. Her bir ünitenin başında bir etkinlik alanı var. Bu etkinliklerle konuyu ön bir hazırlık çalışma yapmış oluyoruz. Boşluk doldurmalar, işaretleme alanları, eşleştirmeler mevcut. Bu alan kahverengi alan. Sonrasında bu bahsettiğimiz kahramanlar süper, hiper ve F S O karakteri. Yani bu testler her biri birbirinden zorluk seviyesi olarak farklı. Süper testler, turuncu alanlar, kazanım odaklı soruları içeriyor ve konuyu öğreten, yani ilk aşama diyebiliriz. Hiper karakterin olduğu yeşil alan ise etkinlik temelli, üst düzey düşünme gerektiren sorular içeriyor. Yani biraz daha zor seviye. F S O dediğimiz mavi alan, mavi testler ise artık daha zor seviye sınırları zorlayan sorular içeriyor. Yani yüzdelik dilimi hedefleyen öğrencilerin çözebileceği daha zor seviye sorular diyebiliriz. Şimdi kitabın içeriğini hızlıca inceleyelim. Etkinliklerle başladık. Süper turuncu test biraz daha kolay seviye. Hiper test, F S O. Bu şekilde kademeli bir e, testlere geçiş sağlanmış oluyor. Konuları daha kolay sorularla başlayıp yavaş yavaş adım adım öğrenmenize imkan sunuyor. Ünite bir üslü ifadelere geçtik. Hare, e, hareketli etkinlik alanları, bu kahverengi alan, etkinlik alanı, sonra süper test, hiper ve zor seviye beceri temelli testin olduğu F S O kahramanına ait mavi testler geliyor. Kare kodlu tüm sorular video çözümlü dedik. Matematik iki yüz yetmiş yedi sayfa, fen bilimleri iki yüz yetmiş dokuz, inkılap tarihi iki yüz kırk dokuz sayfadan oluşuyor. Türkçe henüz çıkmadı. Çıktığında onu da tanıtmış olacağız. Sorulara genel olarak baktığımızda beceri temelli, yeni nesil, M E B örnek sorulara uyumlu, içerik olarak, soru kalitesi olarak oldukça güzel ve bu ürünler de zaten yenilendi, güncellendi.
Bir soru bankası serisi. Fen bilimlerine ve inkılap tarihine de bakalım. Fen bilimleri yine aynı şekilde tamamı video çözümlü, akıllı tahtaya uyumlu. üç aşamalı testler içeriyor. Kolay seviye dediğimiz süper, daha zor seviye, e, hiper yeşil alan ve E F S O test, beceri temelli zor seviye sorular içeren testler. Fen bilimleri kitabımız e, iki yüz yetmiş dokuz sayfa dedik. Sorulara da baktığımızda genel olarak L G S'ye uyumlu M E B örnek sorulara göre hazırlanılmış, son L G S sınav soruları dikkate alınarak yenilenmiş, güncellenmiş bir seri olduğunu söyleyebiliriz. İnkılap tarihi yine tamamı video çözümlü, aynı mantık burada da geçerli. Baskısı da oldukça güzel, renkler, dizgi. Yenilenmiş güncel bir seri. Ürünleri L G S kitap nokta com'da bulabilirsiniz. Sonraki videomuzda yine yeni çıkacak ürünleri tanıtmaya devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.